Wolfpack kanalına hoş geldiniz. Aylar sonra sizlerleyim. <laughs> Ee, video çekemedim. Yani bir süre olmadı işlerden güçlerden dolayı. Ve motoru da çok kullanamadım tabii şeyden dolayı, hava şartlarından dolayı. Ee, diğer motorumu kullanıyordum. Kirlenmesin motorum diye kullanmıyorum yağmur yağınca. <laughs> Ya, çekiniyorum motorun lastiklerinden dolayı. Bir iki kere yağmura denk geldi. O yüzden kaydı maydı, böyle bir şeyler oldu. Kayma, yani normal de kaymıyor ya. Bayağı bir korkutuyor yani. İşe geç kaldım biraz. Azıcık böyle seri gideceğim. Allah durmuyor ya. Şuradan şöyle kaçalım. Sonra şuradan şöyle kaçalım. Sonra şuradan şöyle yapalım. Sonra buradan böyle. Geç kaldık abi. İşe geç kaldım ya. Motorun maşallahı var. Acayip iyi yani. Yani çok öyle uzaklara uzaklara gitmedik daha ama işte gideceğiz yakın zamanlarda. Havalar biraz iyileşsin. Sonra neden de oluyormuş Ozan söylüyor bazen. İşte hep Vespa, hep Vespa, senden bıktık yeter artık falan gibisinden. Ha. Yani ha, Mercedes geliyor. Çatank diye döner şimdi. Ee, şimdi ben Bakırköy'den Taksim'e gidiyorum. Ee, merak edenler olur belki. Bakırköy'den Taksim'e sabah nasıl gidiliyor? Şu an saat işte kaç? on saat. Bayağı geç olmuş.
Saat on gibi trafik bu şekilde. Ben Vatan Caddesi'nden gidiyorum. Genelde o taraftan gitmiyorum. Orası biraz daha e, meşakkatli oluyor. Aslında oradan daha kısa ama trafik ışıkları falan var. Daha emniyetli. Viraja giriyorum mesela. Kaç şu an? yetmiş beş. O kadar rahat dönüyorum ki şu anda. Hem de dişli lastikler falan var yani. Ya bazı insanlar çok garip araba kullanıyorlar. Enteresan yani. Sanki evde kanepede film izliyor ya adam. Umurunda değil ya. Buradan gitsem mi? Şuradan kaçalım mı? Terse gideyim ya. Ya motorun ee, çekinceniz olmasın bu motorla alakalı. Scooter gibi kullanıyorum, görüyorsunuz yani. Alıştıktan sonra rahat bayağı. Kullanması etmesi, dönüşler falan çok rahat. Virajları falan çok güzel oluyor. Oh diyorsun yani dönerken. Sadece lastiklerden ötürü yağmurlu havalarda sakat yani bu motor. Jilet gibi kayıyor. Anlayamazsın yani. Bugün de yol bomboş ya. Normalde dolu olur. Neyse ya, daha iyi. Kafası rahat oluyor insanın. Yoruyor ya insanı trafik yani. Motorda olsan dün akşam eve gelene kadar canım çıktı yani.
Artık havalar ısınsın istiyoruz ya. Bıktım soğuk havalardan. Motorun daha tadını alamadım ya. Kaç kilometrede onu bile bilmiyorum. Bakayım. bin dokuz yüz altmış sekiz kilometrede daha. Ne zaman aldım? Ben Mayıs'ta aldım bunu. Ee, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, sekiz ay olmuş. sekiz sekiz <laughs> ayda iki bin kilometre adamı gülerler ya. E, yattı motor tabii ya. Ben öbür scooter'ı kullanıyorum. Scooter'la Fiddle yani. Fiddle'la önümde de Fiddle var ya, gidiyor. <laughs> Adama selam veriyoruz, almıyor ya. Fiddle. Fiddle'la gidip geliyorum. Genelde pratik oluyor ya. Ay senin ağzına yüzüne tüküreyim ben ya. Aha, ıslak bir zemin. Hem yokuş dik. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Şimdi dangalak da oradan çıkar öküz gibi. Ay çıkmadı. Biraz Apache gibi kullandım ama kusura bakmazsınız artık. Ee, sağa sola güven olmuyor tabi. Şimdi uzun yol yapacağız bu motorlarla biz. Düşünüyoruz bir iki ay sonra. O zaman çıkacak motorun daha tabi şeyleri ortaya. Artıları eksileri. Her yeni videoda onları ekleriz yani. Beğendiğimiz yönleri, rahatsız olduğumuz yönleri. Fazla bir cacık olmadı ya bu sabah yolda. Enteresan şeyler. Geçen gidiyordum, bir tane tır devrilmişti. <laughs> Bütün her yer kum olmuş.